Merhaba arkadaşlar, ben Enver Fan Gaming. Bugün sizlerle Counter-Strike bir nokta altı bot oynayacağız. Evet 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 evet. Şurada hop göm gitti, hop gitti. Evet, mermi değiştirdik. Buradan nerede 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 nerede? Hop, bizim takım gebertti. Evet, şimdi devam ediyoruz. Ee, kısa bir video olacak. Ee, beş dakika falan olabilir. Hop, hemen burada duvar geçti. Hop, bu da buradan gitti. Şu silahı değiştirelim. Ha. Abi şular çabuk mermisi tükeniyor. Evet. Hop, gitti. Yani bu videoyu fan için çekiyorum yani. Eğlence olsun diye. Evet yani öyle. Hop hop hop, baskın. Evet. Hemen burada küt gitti. Evet, gidiyoruz. Ee, video kalitesi neden çok kötü? Açıklayayım. Benim bilgisayar boktan bir şey çünkü. Onun için görüntü kalitesi çok kötü. Ee, falan filan işte. Hop gün gitti. Hop, arkada adam oğlum, görün lan biraz salaklar yani. Evet, burada yok. Gidelim ve işte. Hmm. Abi bu mermiler ne çabuk bitiyor böyle. Şunu alayım bari. Evet. Hop. Hop hop. Duvar geçti sanırsam. Ve öldü. Öldü. Evet, devam ediyoruz. Evet. Botlar biraz salak. Tabi gördüğünüz üzere. Ama ileriki zamanlarda online çekeceğim tabii ki. Yani hep bot diye bir şey yok. Evet. Şu an. Hı. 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 Evet. Şimdi şu silahı alalım bakalım. Performansımızı görelim. Evet. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Şuradan çıkacak. Küt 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 küt. Of. Of of. Feci bir vuruş. Şurada. Tek kaydı alabilir miyim? Alabilirim. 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 Hop. Gitti.
Evet. Buradaymış adam. Ee, arkadaşlar bu elden sonra kapatacağım videoyu. Evet. Gitsin. Gel. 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 Evet. Güzel bir T K ile hallediyoruz. Hop. Hop. Güm. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Ee, daha sonra tekrar çekeceğim. Ee, iyi anlaşacağımızı düşünüyorum. Herkese iyi oyunlar.